Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Sizler için tam on altı tane hafta içi bankosunu seçtik değerli dostlar. O yüzden videoyu beğenirsek, kanala abone olursak ve sormak istediğiniz maçları yorum kısmına yazarsanız bizler mutlu oluruz değerli dostlar. Şimdi başlayacağız hızlıca. Salı, çarşamba, perşembe maçlarını seçtik değerli dostlar. Tunus maçıyla başlayalım. Tunus Namibya maçında arkadaşlar iki buçuk üst ve Tunus galibiyetini düşünüyoruz. Çok da güzel oran açmış. Bu Türkiye'de böyle oynadığımız sitede bir kırklara kadar çıkıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Suudi Arabistan Umman maçıyla devam edelim. iki buçuk üst, maç sonu bir. Yine oranın güzel olduğu, güzel ekmek yediren bir maç arkadaşlar. Bilginiz olsun. Geçiyoruz Beşiktaş Eyüpspor maçına. Arkadaşlar karşılıklı gol var bekliyorum. Başka bir yorumum yok bu maça. Kupa maçları her zaman risklidir, tehlikelidir. Karşılıklı gol var oynamak ciddi anlamda mantıklı ve güzel de oran açmış değerli dostlar. Haydi bakalım geçelim Hapoel Berşava Petah Tikva maçına. Değerli dostlar bu maçta maç sonu bir, yani Berşava'nın galibiyeti ve iki buçuk üst bekliyoruz. Geçelim Juventus Sassuolo maçına. Arkadaşlar maç sonu direkt bir yapıştır gelsin. Çok güzel oran var. Çok temiz. Bu arada Telegram'dan takip etmeyi unutmayın değerli dostlar. Telegram'da ücretsiz canlı bahisleri sizler için ve ücretsiz kuponları paylaşıyoruz. Telegram'a gelen kazanır arkadaşlar. Bizde her şey bedava. O yüzden mesela bu maçın, Juventus maçının oranı Telegram'da paylaşıyoruz zaten oynadığımız siteyi bir kırklara kadar çıkıyor. Oranlar da yüksekse oradayız. Mansfield maçıyla salı gününü bitirelim. Açıldı mı? Açıldı. iki buçuk üst ev bir buçuk üst. Yani Mansfield en az iki tane gol atar ve toplamda da iki buçuk üste gider maç. Yine güzel bankolar değerli dostlar. Bu maçların hepsi gelecek diye düşünüyorum. Yani en azından yüzde doksanı böyle bir iki fire olabilir. Ee, güzel maçlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir önceki videoda zaten çok sağlam kazançlar elde ettik. Bir önceki videoyu da izleyebilirsiniz. Evet değerli dostlar, çarşamba gününe geçtiğimizde Lübnan Çin arasında oynanacak maçta iki buçuk üst bekliyoruz maçı arkadaşlar. Bilginiz olsun ve Çin'in galibiyetiyle sonuçlanır diye düşünüyoruz. Tacikistan Katar maçında da yine iki buçuk üst bekliyoruz ve Katar'ın maçı alacağını düşünüyoruz. Güzel oran açmış. Bu oran değerlendirilir. Evet, diğer maçımız Fas Tanzanya. Yani ciddi anlamda birazcık böyle şey arkadaşlar. Bülten kısıtlı ama güzel maçlar seçtik sizler için. Hafta sonuna bomba gibi geleceğiz zaten. Ama bu maçlarda da kazanma ihtimali çok yüksek, bilginiz olsun. Küçümsemeyin yani, hani bu takımlar nedir vesairedir. Hani doğru düzgün maç yok. Bunlar bankolar arkadaşlar. Neyse fazla uzatmayalım. Fas maçında iki buçuk üst bekliyoruz arkadaşlar. Yine burada da iki buçuk üstte bir seksen bir oran vermiş. Gelir arkadaşlar. Hiç korkmayın, gelir.
Evet, geçiyoruz Perşembe gününe. Perşembe gününe geçtiğimizde tam yedi tane maç bizleri karşılıyor. Brisbane Avustralya Ligi'nden karşılıklı gol var. iki buçuk üst ve ilk yarı sıfır buçuk üst bekliyoruz arkadaşlar maça. Hepsinin gelme ihtimali çok yüksek. Geçiyoruz ikinci memleketimiz <laughs> Suriye'ye, iki buçuk üst arkadaşlar. Bu maçta beklediğimiz oran. Ee, Suriyeli dostlarımız maçı iki buçuk üste götürür. Yer yer. Rahat yer. Hindistan Özbekistan maçında arkadaşlar toplam gol iki buçuk üst bekliyoruz. Filistin e, Birleşik Arap Emirlikleri'nde iki buçuk üst, maç sonu iki görüşümüzdür değerli dostlar. Videoyu beğenmeyen varsa lütfen beğenelim, kanala abone olalım, unutmayalım arkadaşlar. Sormak istediğiniz maçlar olursa mutlaka yorum kısmında belirtin. Geçiyoruz Unistasias Barcelona maçında. Arkadaşlar bu maçta karşılıklı gol var ve dört buçuk alt bekliyorum. Yani karşılıklı gol vara verdiği oran iki yirmi iki, çok güzel oran arkadaşlar. Korkmayın, karşılıklı gol vara gider bu maç. Ve toplamda dört buçuk alt olur. Famalicão Braga arkadaşlar karşılıklı gol varın rahat gelebileceği bir maç. Bilginiz olsun. Güzel maç olacaktır. Atletico Madrid Real Madrid maçında da yine karşılıklı gol var bekliyorum. Güzel oran. Yani burada da karşılıklı gol vara güzel oranı açmış arkadaşlar. Şöyle bir tekrardan göstereyim ben size. bir kırk üç oran. Güzel abi. Güzel. Yani bu verdiğimiz on altı tane maçın en az on iki on üç tanesinin gelme ihtimali çok yüksek. Zaten hiçbir zaman gidip de bütün kuponu verdiğimiz bülteni bir anda oynamayın. Aralarından üçer, beşer, altılı, bazen yedili kombineler yapabilirsiniz. Tabii ki her zaman tavsiyemiz üç maçı geçmemektir. Çünkü kazanma olasılığınız daha da artar. Tabii ona göre de bütçenizi belirlemeniz lazım. Ama ciddi anlamda güzel oranlar seçtik. Sizlerden tek isteğimiz kanala abone olmanız, videoyu beğenmeniz, Telegram'dan takip edin, Instagram'dan takip edin. Telegram, Instagram videonun açıklama yorum kısmındadır. Ücretsiz canlı bahisleri zaten Telegram'da veriyoruz. Aynı zamanda günlük kuponlar paylaşıyoruz ve bunları ücretsiz yapıyoruz. Üstüne basa basa söylüyorum. O yüzden arkadaşlar Telegram'dan takip eden kazanır. Bu kadar net. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.